Zaten yakın olmak ahirete yakın. Yani yalan olacaksın eninde sonunda kısa bir süre sonra. Bir bu manası var. Fakat Sufilerin üzerinde daha çok durdukları dünyanın ikinci ve asıl anlamı bir masiva imgesi olarak alçaklık ve kötülük anlamındaki denaet kelimesinden türetilmiş hali. İşte bu anlamda dünya tasavvufta sürekli yerilmiş, kendisine karşı her an dikkatli ve uyanık olunması gereken çeldirici bir unsur olarak düşünülmüştür. Dünya vefasızdır, aldatıcıdır, Allah ile insan arasında bir engeldir, perdedir. Gelip geçicidir, fanidir, yalandır, sahtedir, hatta yalancıdır, aldatır. Bütün bu hususlar işte tasavvuf edebiyatında hep vurgulana gelmiş. Bugünkü okuduğumuz, okuyacağımız e, şiirde bu manada söylenmiş bir şiir. Bunun yanı sıra dünya iyi değerlendirildiğinde aslında insanın Rabbine vuslatında önemli bir araç konumuna da yükselebiliyor. Onun için dünyayı sırtlanmamak, aksine dünyayı ayaklar altına alıp yükselmek lazım diyor Sufiler. Evet, dünyanın bu yalan ve yalancı durumunu, fani, gelip geçici durumunu gafil ve nadan göremez. Yani gaflette bulunan, gafil. Yani e, etrafında olanları fark edemeyen, açık gerçeği göremeyen demek gafil. Basiretsiz, aymaz, bir türlü kendine gelmiyor. Yani Cenab-ı Hak'tan habersiz, kalbi hakla irtibatsız olan, onun zikrinden mahrum kalan kişi, gafil. Böyle olanlar diyor, dünyanın bu özelliklerini, bu kötü özelliklerini bilemez, farkına bile varmaz diyor. Gaflet, Arapçada hani gafil olmak, gafil avlanmak diyoruz ya, yani uyanık olmamak, habersiz bulunmak, farkına varmama hali. Kulun Allah'tan habersiz olma durumu tabii ki. Dünyayı veya bütün mahlukatı Allah'ın yarattığı ve sıfatlarının tecelli ettiği bir yer olarak düşünmeksizin dünyadaki hayatı sürdüren, aleme nazar ettiğimiz düşünce, tefekkür gözü ile bakmayan, dünyadaki ince ve hikmetli işleri göremeyen kişiye de gafil deniyor. Kısaca enfüs ve afakta, içte ve dışta Allah'ın ayetlerini göremeyen kişi gaflette demek. Gaflet olmasa insan evliya olur atasözümüz bu manada söylenmiş bir söz. Gaflet basmak, gaflet perdesi gibi deyimler de benzeri manaları içeriyor.
Hani ne diyor Yunus? Bizim Yunus. Ko gülen gülsün, gafil ne bilsin? Hak bizim olsun, hakkı seven var diyor. Gaflet uykusundan yatur uyanmaz, can gözü kapalı gafilan çoktur da diyorlar. Evet, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurmuşlar ki, dört şey kişinin talihsizliğinden, bedbahtlığından ve gafletindendir. Şu dört şey gaflet eseridir diyor yani. Birincisi, gözlerinin ağlayamaması. Yani işlediği günahtan, huylarının yapıp ettiklerinin kötülüğünden pişmanlık duymayan, bunun farkına bile varmayan, gafil. Dolayısıyla Allah'a gözyaşıyla yalvaramayan. İkincisi, kalbinin katılaşması. E gözünden yaş akmazsa kalbi de taş gibi kaskatı olur. Kur'an-ı Kerim'de değişik şekillerde tasvir ediyor Cenab-ı Hak. Üçüncüsü, hayalperest olur. Bir de böyle güzel güzel hayaller kurur. Hem hiç salih ameli olmaz, hem de cennet hayali kurar. Vesaire vesaire. Ve dördüncüsü, açgözlü olmasıdır. Açgözlü. Hırs ve tamah içerisinde olması insanın gözüne gaflet perdesini büründürür diyor Peygamber Efendimiz. Adamın biri Allah dostlarından birini görmek için ve acaba bu Allah dostu nasıl biri, nasıl bir hayat tarzı yaşıyor diye öğrenmek istiyor ve araştırıyor, soruşturuyor etrafındakilere. Diyorlar ki filanca kasabaya git, orada bir Allah dostu var. Bir bak bakalım o nasıl yaşıyorsa Allah dostlarının hali pür melalini ona bakarak öğrenebilirsin diyor. Adam gidiyor tarif edilen kasabaya, e, o kişiyi soruyor, gösteriyorlar evi şurada diye. Geriden gözetlemeye başlıyor adamı. Bakıyor ki zikrullah ile meşgul Allah dostu. Allah'ı zikirle meşgul. Fakat e, ilginç bir sahne var. Yanında bir köpekle birlikte zikrediyor. E, bu Allah dostu tabii insanlık hali yoruluyor veya bir gaflet basıyor. Gaflete düştüğü an yanındaki köpek başlıyor havlamaya, hatta onu tartaklamaya, değişik yerlerini ısırmaya başlıyor adamın. Vazifesi o. Köpeği onun için istihdam etmiş Allah dostu. Yani zikirden gafil olduğu anda kendisini uyaran bir köpekle birlikte Allah'ı zikrediyor. Tabii şaşa kalıyor bu duruma adam ve yanına yaklaşarak soruyor o Allah dostuna. Bu ne haldir diyor. Şöyle cevap veriyor Allah'ın veli kulu.
Dünyada muradım Allah'ı zikirden gafil olmamak. Gaflete düştüğüm zaman dünya köpeklerinden biri işte bana böyle musallat olur. Onu yanımda onun için tutarım. Bununla vazifelendirdim. Benim bu köpeği yanımdan ayırmamamın sebebi bu dünyada gaflete düşmemden dolayıdır. Ahirette Allah'ın bana maruz bırakacağı gafletten dolayı maruz kalacağım çok daha kötü, acı verici azaplara göre bu ne ki? Diye hikmetli bir cevap veriyor Allah dostu. Cüneyd-i Bağdadi Hazretleri'nin sözünü hatırlıyoruz tabii bu hadiseden. Diyor ki o, Allah'tan gafil olmak cehennem ateşinden çok daha kötüdür ve şiddetli bir azap içerir gaflet. Cehennem ateşinden daha kötüdür diyor yani. Yine Sufilerden İbn Ata Hazretleri diyor ki, gafletlerin ulusu odur ki, yani en büyük gaflet şudur diyor. Kul Allah'tan ve onun fermanından gafil ola. Allah'tan haberi yok. Bütün davranışlarında, işlerinde, işinde, gücünde Allah'ı unutmuş, tam bir gaflet halinde, dört dörtlük gaflet halinde yaşıyor. Hiç Allah'ı hesaba katmaksızın bir gün ona yapıp ettiklerinden dolayı hesap vereceğini hiç aklına getirmeksizin, Allah'ın kendisini her an görüp durmakta olduğunu unutarak gaflet içerisinde bulunma hali. İşte bu gafletin en büyüğüdür diyor. Dolayısıyla Allah'tan gafil olunca onun emri fermanından da gafil adam. Yani Allah'ın emir ve nehilerinden habersiz ya da yokmuş gibi davranıyor. Tabii ki dünyada da ahirette de kötü son gafilleri bekliyor. İşte dünyanın bu yalancı, sahtekar ve biraz sonra sayacağımız, VAHİB-İ Ümmî Hazretleri'nin sayacağı diğer kötü özelliklerini unutan gafil ve nadan, yani cahil, bilgisiz, hatta katmerli cahil, zır cahil, kalın kafalı, anlayışsız, anlattığında da anlamayan nadan e, bilmez, bunu göremez, fark edemez bile dünyanın bu yalan ve yalancı olduğunu, aldatıcı olduğunu fark edemez. Yalansın sen, yalan dünya diyor. İkinci beyit, eğer zahir, eğer batın, senin fiilin bize malum diyor. Dünyayı niteleyerek. Zahir, görünür, meydanda olan, ortaya çıkan, açık ve belli olan. Yani etrafımıza baktığımızda baş gözümüzde gördüğümüz her şey. Ve batın, o da iç yüz, da, dahil, derun.
Kalp, gönül, görünmeyen, gizli olan sır demek. Hani gizli ve aşikar, görünür ve görünmez, senin bütün fiillerin bize malumdur diyor. Yani yapıp ettiklerin, bütün işlerin, dünya işleri bize gizli olsun, açık olsun, görünsün ya da görünmesin, bizim biz onu biliriz, onun dünya işi olduğunu fark ederiz, anlarız diyor. Arif olan anlar. Görünmez bir yerin yoktur, ayânsın sen ayân dünyâ. Senin gizli saklı bir yerin yok, görünmeyen bir yerin yok. Etin ne, budun ne. Hepsini biz görüyoruz, biliyoruz. Dünyanın senin diyor her türlü özelliğini, niteliğini, işini, gücünü, e, vasıflarını biliyoruz. Ayânsın sen, ayan beyan, apaçık, aşikar, eşkeresin. Onu biz görüp duruyoruz diyor. Farkındayız ey dünya diyor. Üçüncü beyit, Muvahhidler buyurdular, salahından fesadın çok. Müvahhid yani e, ehli tevhid, Allah'ın birliğine inanan, tevhid inancını benimseyen kişi. Mümin, Müslüman. Ve kelime-i tevhide inandığı gibi onu çokça zikreden ve fikreden, tefekkür eden, derinlemesine düşünen muvahhid kimseler buyurdular ki tevhid ehli, yani Evliyaullah, ehli tarikat buyurdular ki salahından fesadın çok. Ey dünya, senin bozgunculuğun, fitnen, e, iyileştirici ve güzel ve rahat verici yönlerinden çok daha fazla diyor. Salah, iyi olmak, iyileşmek, iyi hale gelmek, düzelmek, barış, rahatlık ve huzur içinde olmak. Bu, bu sende çok az diyor. Asıl fesadın çok senin diyor. Yani tabii halde çık, halden çıkman, bozulman, bozukluk, e, kargaşa ve karışıklık, fenalık, kötülük ve fitne çıkarman senin çok daha fazladır. Öyle değil mi? İnsanoğlu şu üç kuruşluk, üç günlük dünyada bütün kavgaların temeline bak, dünyalık kavga, kavgalar. Dayanağı temelde tamamen dünyevi kaygılar, menfaatler, çıkar çatışmaları. Onun için salahından çok huzur ve sükun vermen, barış ortamı sunmandan çok fesat, fitne, savaş, kavga, gürültü, patırtı çoktur sende diyor. Kelâmullah'ın içinde beyansın sen, beyân dünyâ. Nereden çıkardın bunu diye soracak olursan diyor Vahib-i Ümmi Hazretleri, Allah'ın kelamının içinde, Kur'an-ı Kerim'inde apaçık açıklanmışsın sen, beyan. Apaçık beyan edilmişsin, açıklanmışsın, bir bir izah edilmiş ey dünya, senin bütün özelliklerin ve niteliklerin gizli saklı bir şey yok. Ayan beyan her şey ortada diyor.
Dördüncü beyit, cemâl-i zâta mazhardır, nice baksın sana aşık. Allah'ı şiddetli bir sevgiyle seven, Allah aşkıyla gönülleri dolu olan kimseler, cemali zatı görmüşler, ona mazhar olmuşlar. Yani Ce- Cenab-ı Hakk'ın cemalinin e, tecelli mahalli, tecelli yeri olmuşlar. Cenab-ı Hakk'ın bütün cemali vasıfları o Allah'ı seven kulların üzerinde yansımış, belirmiş, tecelli etmiş. Onlar hiç seni görür mü? Senin yüzüne bile bakmaz diyor. Asıl güzellikler güzelliğini görmüş çünkü cemali ilahiyi görmüş. Allah-u Teala'nın e, lütfedici sıfatlarının tamamına ermiş ve bu sıfatların gereği olarak güzellik ve rahmetle tecellisine gark olmuş. Ondan sonra senin gibi gelip geçici yalandan, sahte ve sanal güzelliklere niye baksın ki diyor. Bu mahluku imanından soyansın sen, soyan dünya diyerek dünyanın bir başka kötü ve bozguncu vasfını anlatıyor. Bütün bu mahluku, yarattığın insanları, dolayısıyla insanların zarar vermesi hasebiyle işte hayvanlar, bitkiler, çevre, değil mi? Her şey dünya hırsı, insanın dünya hırsı yüzünden zarar görüyor. Dolayısıyla e, insanları da imanından, ahlakından, inancından, ibadetinden ve kulluğundan soyuyor, sıyırıyor dünya. Bunu yapan da sensin ey dünya diye e, hitap ediyor, sesleniyor Vahib-i Ümmiye Hazretleri. Son beyit, beşinci beyit, Vehâbî derdmend miskin, kemalin vechini söyler. Evet, kendine zaman zaman bu iki sıfatı peş peşe söyleyiveriyor Vahib-i Ümmi Hazretleri. Vehhabi, ey Vahib-i Ümmi, derdmend ve miskin, iki özelliğini söyledi. Dertmend, dertli, e, üzüntülü, kederli. Tabii ki aşk derdine düşmüş, aşk derdiyle dertli. Miskin aynı zamanda, yani çok fakir, muhtaç ve çaresiz. Allah karşısında aczini, yokluğunu en üst derecede bilen ve hisseden gönül eri, miskin. Gerçek zenginin, ganinin Allah olduğunu ve kendisinin ona karşı mutlak ihtiyaç sahibi olduğunu, fakir olduğunu, yoksul olduğunu, miskin olduğunu bilen Vehhabi, aşk derdiyle inleyen Vehhabi, kemalin vechini söyler diyor. Kemal, mükemmellik, olgunluk, tamlık, tam yetkinlik. Elbette ki Cenab-ı Hakk'ın vasfı.
Ee, tabii insanoğlu için düşünülecek olursa bir kimsenin manevi meziyetler, ahlak, ilim ve fazilet bakımından tam bir olgunluğa erişmiş olması durumu, insanı kamillik durumu. Bu konu daha önce yüz yetmiş ikinci Nutk-ı Şerif'te geniş olarak ele alınmıştı. Ayrıntılı bilgi için oraya müracaat edilebilir. Senin mamur yüzün yoktur diyor son mısrağında, viransın sen viran dünya diyor. Evet, mamur yani imar edilmiş, gelişip güzelleşmiş ya da geliştirilip güzelleştirilmiş, bakımlı, bayındır duruma getirilmiş, imar edilmiş. Mamur, yüzün yoktur. Hiç sen mamur yani dıkma gel diyerek dünya peşine haram helal demeden hayvanlar gibi, köpekler gibi saldırmamak gerektiğini ihtar eden, hatırlatan bir dörtlüğünde böyle buyuruyor Elmalılı Sinan Ümmi Hazretleri. Hani bir değirmendir bu dünya, öğütür bir gün bizi diyordu ya Cahit Zarifoğlu. Çanakkale Boğazı'nın manevi anahtarını elinde, elinde bulunduran Kilit Bahir'de metfun Ahmed-i Cahidi Hazretlerinin bir şiirinden aldığı ilhamla söylüyordu bunu. Ne diyordu Cahidi Ahmed Efendi Hazretleri? Bir teferrüc eyledim, baktım cihanın yüzüne. Teferrüc gezme, gezinti demek. Baktım cihanın yüzüne. Her nereye baktım ise ibret göründü gözüme. Akil isen can kulağını aç, nazar kıl sözüme. Bir değirmendir bu dünya, öğüdür bir gün bizi. Cahidi, geç bu hayalden, bakma dünya malına. Zehr olur her kim sunarsa elin anın balına. Akil isen kıl seyahat, git Resulün yoluna. Bir değirmendir bu dünya, öğüdür bir gün bizi. Evet, dünya var olduğundan bu yana değirmen misali dönmekte ve insanlar da iki taşın arasında öğütülen buğday taneleri gibi adeta hayatın acı ve tatlı olaylarıyla ömür sürüp durmakta. Hani yine bizim Yunus, Yunus Emre Hazretleri diyor ya, bilirim seni yalan dünyasın, evliyaları alan dünyasın, kaçan kurtulmaz senin elinden, demir kafesler kıran dünyasın. Sevdiğim aldın, beni ağlattın, dönüp gülerek alan dünyasın. Süleyman tahtın sen viran kıldın, masumlar boynun büken dünyasın. Kaç kez boşaldın, kaç defa doldun, ahir bizden de kalan dünyasın. Felek değirmen, çark vurur döner, onun suyunu savan dünyasın. Yunus hep sema edip çark vurur, Bizim çarkımız bozan dünyasın diyerek Yunus Emre de tıpkı Elmalı Vahib Ümmi Hazretleri gibi dünyadan bizar olduğunu bu Nutku Şerif'inde, şiirinde söyleyiveriyor. Evet, bugünkü dersimiz dünya idi. Vahib-i Ümmi Hazretleri'nin iki yüz yirmi sekizinci Nutku Şerif'inde dünyanın yalancılığını vurgulayarak başladı bugünkü şiirine ve onun bütün dünya işlerinin gizli saklı olmadığını, aslında apaçık ayan beyan ortada olduğunu, görünmeyen bir tarafının olmadığını izah etti. Ve gerçek tevhid ehli Allah dostlarının dünyanın yararından çok zararının olduğunu ifade ettiklerini, haber verdiklerini söyledi. Ve bunu da Cenab-ı Hakk'ın kelamı kadimi olan Kur'an-ı Kerim'deki ayetlerden aldıkları ilhamla apaçık bir şekilde görerek ve beyan ederek, açıklayarak bu bilgileri sunduklarını söyledi Vahib-i Ümmi Hazretleri. Daha sonra gerçek güzelliği, yani cemali ilahiyi görmüş olan, müşahede ve mükaşefe eden hak aşıklarının bu sanal, sahte, yalan, köhne, e, foyalı e, dünya güzelliklerine asla yüz vermeyeceklerini ve bakmayacaklarını söyledi. Çünkü eğer ona yüz verirsen insanın imanını alır soyar senden dedi. Aman ha dikkat diye uyardı bizi. Ve e, nihayet bu eninde sonunda yok olucu, fena bulucu, sonunun gelici özelliğini hatırlatarak mamur değil, yani böyle bakımlı, e, güzelce imar edilmiş bir yer olmadığını aslında dünyanın gün geçtikçe de köhneleşen, yıkık dökük hale getir- gelen viran dünya olduğunu bize hatırlatarak e, iki yüz yirmi sekizinci Nutku Şerifini bu şekilde irad etmiş oldu Elmalı Vahib-i Ümmi Hazretleri. Cenab-ı Hak cümlemizi dünyaya karşı uyanık olan kullarından eylesin inşallah. Allah Allah, eyvallah, la ilahe illallah, Muhammedur Resulullah. Vakti şerifler hayrola, hayırlar fethola, şerler def ola, vakitler küşad ola, dualar, istekler, niyazlar kabul ola, müminler bermurat ola, münkirler mat ola, münafıklar berbat ola. Hak Teâlâ ümmeti Muhammed'i namerde muhtaç etmeye, günahlarımız affola, ümmeti Muhammed'in asileri ıslah ola, hastalar şifa yap, dertlere derman ola, demler, safalar baki ola, demi enbiya, sırrı evliya, üçler, yediler, kırklar hazır ve gayberenleri nazır ola. Allah Allah, Allah Allah.
Aşkı Mevla, Gülbankı Muhammedi, selameti hazırun, selameti gaibun, Nuri, Keremi Ebu Bekir, Ömer, Osman-ı Ali, Hazreti Pir Ömer el-Halveti, Seyyid Yahya-i Şirvani, Yiğitbaşı Veli Ahmet Şemseddin Marmaravi, Hazreti Şeyh Elmalılı Vahib-i Ümmi Kaddesallahu Sirrahul Ali Hazeratının himmeti alileri üzerimizde sayeban ola. Nazar-ı şerifleri zahirlerimizi mamur, batınlarımızı pür nur eyleye. Hazreti Hak, veli-i mutlak, rütbe-i alalarıyla sahra-i mahşerde cümlemizi cümlesiyle haşru cem eyleye. Cümlemizi cenneti firdevs-i alada Hazreti Nebi Muhammed Mustafa'ya civar eyleye. Kerem eyle ya Mevla, ya Allah.